Arkadaşlar günaydın. Bugün Antep'teki ikinci günümüz. Bugün Bakırcılar Çarşısı'nın içerisinde ufacık bir lokantada ciğer yemeye geldik. Çok ilginç bir yer, çok methettiler. Oraya doğru gidiyoruz. Burası ilginç bir mekan. Burada bir beyrancı var. Fakat biz ciğer yemeye geldik. Buranın en meşhur ciğercilerinden biri. Muhsinzade Türk İş Kebap. Evet. Ufacık bir mekan. Aa, bu ne peki?
Bu ciğer kavurması.
Oo, bu da güzel. Şimdi biz bizim ciğerler şişte oluyor. Doğru mu?
Şişte.
Şişte oluyor. Ciğer kavurma. Bunlarda ne var?
Bu çorba.
Ne çorbası?
Mercimek çorbası.
Oo, mercimek, Süzme mercimek.
Süzme mercimek.
Öbüründe?
Bu da nohut. Haşlanmış nohut.
Burada dürüm nohut var değil mi? Buranın bir de Antep'in şeyi, farklı bir kültür.
Evet, ekmek arası nohut.
Evet. Biz ciğer yemeye geldik.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Evet. Tostçu Ali İhsan. Ve Hatice Hanım ciğer bekliyor. Günaydın.
Güzel bir yere geldik.
Evet. Bugün ikinci günümüz. Nasıl geçti ilk günümüz Hatice Hanım?
Çok güzel geçti.
<laughs>
<laughs> İyiyim ama o kadar yedik. Ama hiç rahatsız olmadık. Alayım.
Ve de çok yürüdük. on üç on beş, benim on sekiz kilometre yazıyor ekranda. Hatice Hanım kaç? on üç müydü seninki? İlginç.
on iki bin adım yaptık.
Ha, on iki bin adım yazıyor.
sekiz kilometre gibi.
Bu ciğer, bu baharatlarla mı ustam yeniyor? Böyle baharat bol mu oluyor?
Şimdi size ayrı bir baharat getireceğim abi.
Yakacak mı beni?
Yok, yakmayacak ama kebabın tadını alacaksın yani.
Bak dün o kadar şeyler yedik. Buranın yemekleri hiç bizi rahatsız etmedi. Hem e, lahmacun yedik, hem beyran yedik, hem de akşam farklı şeyler yedik.
Of, çatladık patladık olmadık yani.
Evet.
Şu elini silmek istersin belki.
Arkadaşlar çok açız, ciğer yiyeceğiz.
Şu baharatlar ciğerin
Bu baharatı ciğere atlıyorsun.
Karışık mıdır?
üzerine karışık abi.
Karışık mıdır bu?
Çeksiz karışık.
Tamam ustam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Arkadaşlar buranın kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yani oldukça eski bir e, mekan. Zaten Gaziantep'te birçok kuruluş tarihten e, gelen e, bir şey var. Yani babadan oğula, dededen hatta e, daha büyük dedelerden. Mesela dün gittiğimiz Kadir Usta dördüncü nesil bir e, lahmacun yapan bir yerde. O yüzden dört gözle lahmacunumuz, pardon ne bekliyoruz? Ciğer bekliyoruz. Şimdi burada kedinin ne de <laughs> ciğere baktığı gibi bakıyoruz şu anda.
Evet, dükkana bakıyoruz.
<laughs> Çok acıktık.
<laughs>
Arkadaşlar ciğer geldi. Allah'ım yarabbim.
Ben özellikle tam çekmeyeyim dedim soğanı da olsun diye.
Olsun tabii, nasıl soğan faydalıdır.
Ya kola.
Ha, ayran olur bak. Ayran olur, ayran olur.
Yok kolay, sen ayran olur usta. Ayran olur.
E, bizim yapımız var, bir hazır ayran var. Hangisini alayım?
Ben severim. Arkadaşlar baharatı arkadaşımız çok önerdi. Bunu sıkıyoruz. Başka bir şey koymaya gerek var mı? Acı biber biraz koyabiliriz. Masada her türlü arkadaşlar baharat var. Baharat yok yok. Şöyle bir e, şey, nasıl yiyeceğim ben bunu? Ama yiyeyim. Ha, limon da var. Limonu görmedim. Limonu sıktın mı? Sıkalım. Arkadaşlar limonu da sıktık. Evet. Şöyle elimizi silelim. Antep'i çok sevdik arkadaşlar. Gaziantep hakikaten özel bir şehir. Ustam harika gözüküyor ya.
Buyurun. Afiyet olsun.
Vallahi.
Hazır ayranda abi nişasta var. Ben hayatta içmem onu.
Aynı hazır ayranı çünkü birçok koruyucular var.
Niş, evet, nişasta atıyor.
Aynen, aynen.
O yüzden
Biz de genelde gittiğimizde tercih ederiz yani bu tür yerlerde. Hmm. Tuz atmadık.
Oo, yavaş.
Hmm. Ayran da çok güzel. İçtim mi ayrandan? Çok beğendim ben. Çorba mercimek var. Artı nohut var. Nohut dürüm de yiyebiliyorsun burada. Arkadaşlar ciğeri yedik. Parasını ödedik. Bir ciğer on yedi T L bir porsiyon. İki tanesi otuz dört lira. İki de ayran içtik. Çay içtik. Toplam kırk bir lira para verdik. Yani yediğimiz şu an Gaziantep'ten ucuz. Ama daha ucuz şeyde verdik. Kadir Usta'da verdik. Evet, otuz beş lira Kadir Usta'da verdik. Burada kırk bir T L verdik ama ciğer yedik. Hakikaten mükemmel üstü bir ciğer. Arkadaşlar burayı tavsiye ederim. Burayı listenize alın. Merhabalar. Ya şimdi biz dün Antep'e yeni geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Daha hoş bulduk. Beyran'ı daha test etmedik. Bugün bir ciğerden dedik başlayalım.
Tamam.
Ee, Beyran'ın ana şeyi nedir? Ee, ya.
Abi geleyim abi.
Tamam. Beyran'ın ana özü et herhalde.
Abi Erkek koyun kuzudan yapılır.
Kuzu eti mi?
Evet, ön kol deriz biz buna.
Ön kol.
Evet. Yani sekiz on saat kaynamış bir etten e, kendi suyu, sarımsak, kırmızı biber, isteğe göre karabiber atılır.
Evet.
Yani şu emekli bir iş. Siz sadece masada yiyorsunuz ama e, e, kamera, kamera arkası, mutfak tarafı çok farklı bir şey.
A, muhakkak ki her şeyin mutfak tarafı en ağır taraftır. Aynen, o yüzden hani çekmek ise.
Akif abi hazır mısın? Akif abi hazır mı seninki? Tamam abi.
Bütün olay bu. Doğru mu? Ve bitiyor. Ve sofraya konuyor.
Evet abi.
Evet, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar biz buradan salça, salça, biber, menengiç kahvesi, Antep fıstığı bu arkadaştan aldık.
Frekanslar karıştı.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kimle tanışıyoruz? Kimle görüşüyoruz? İsminiz?
İsmim Bülent Öztürk.
Bülent Öztürk. Dükkanınızın ismi ne diye geçiyor?
Gazişehir Fıstık.
Gazişehir Fıstık. Evet. Arkadaşlar Türk...
Bakırcılar Çarşısı tam merkez bir yer.
Evet, bakın şurada şöyle bir yerde.
Şöyle tarihi bir yer.
Şöyle bir yerde. Burada her şey var ve ürünlerin fevkalade ve buradan aldık ürünleri. Ee, her yere, Türkiye'nin her yerine gönderiyorsunuz. Doğru mu?
Tabii gönder, kargomuz var. Kargoyla gönderiyoruz.
Evet. Evet. Yani tavsiye ettiğimiz, edebileceğimiz bir arkadaşlar. Şu içeri girip bakalım. Arkadaşlar isottan aldık, acı biberden aldık, zahterden aldık. Ee, ondan sonra salçaların hepsinden aldık. Ve arkadaşlar kuru üzümden aldık. Buranın arkadaşlar kuru üzümü, siyah kuru üzüm fevkalade. Ondan sonra kahvaltılık zahter aldık. Yani e, ürünler çok çok kaliteli, fiyatları oldukça uygun. Arkadaşlar tavsiye ederim. Buraya geliniz.
Yok.
Türkiye'nin her yerine gönderiyor.
İşte gelemiyoruz yani, gelmiyor. Bizden bir şey yapmıyor yani.
Evet, o zaman siparişlerimize geçelim.
Tabii.
Arkadaşlar burası Hazreti Yuşa e, Peygamber Aleyhisselam'ın türbesi olduğu söyleniyor. Fakat benim bildiğim bu türbe, daha doğrusu mezarı İstanbul'da Beykoz'da. Şöyle bir girelim. Ayakkabılarımızı alıp şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Abdülkadir.
Nereden geldin?
Ben Aksaray'da oturayım şimdi.
Yani Suriye'den geldin.
He, Halep'ten, he, sınırdan.
Haleplisin.
Biz Şahin Bey'in torunlarıyız.
Sınırda. Şahin Bey'in torunlarısın bir de.
Hı hı.
Ama Şahin Bey Antep'te önemli bir zat.
Antep'ten Kilis'in arasında mezarı.
Mezar orada.
He, şehit olduğu yerde mezar orada.
Onun şehit olduğu yer değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi dediğin gibi işte buraya ben şaşırdım Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ı görünce.
Hı hı.
Çünkü mezar İstanbul'da, Beykoz'da.
Hı hı.
Ama burada da herhalde makamı olsa gerek diye düşünüyorum.
Peki makamı inşallah.
Neyse sonuç dualarımız onlara gidiyor.
Tabii tabii.
Allah kabul etsin.
Biz Ümmet Muhammed'e, Peygamber Efendimiz Seyyid Muhammed Aleyhisselam, Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve kâfet sahabe vel hadirin.
Elhamdülillah. Amin. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah kabul etsin.
Amin. Ümmet Muhammed.
Allah kabul etsin. Sağ olasın.
Salları külhanları, Başkör mahallesinin dibinedir damları. Başkör mahallesinin dibinedir damları. Çiçek senin adına, baklavanın tadına, yener muradına. Hele hele Anteplim, el yanıma gir tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın oynayalım. Hele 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 Anteplim, el yanıma gir tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın oynayalım.